Ateş ettikçe ısınan bir silah yok olmanın eşiğinde. Yeni FPS silahı, Volt hafif makineli tüfek, Kuvars SMG Verified Off-World Laser Technologies, Volt, en son yenilikleri olan Quartz SMG'nin piyasaya sürüldüğünü gururla duyurur. Quartz, bir FPS silahı için mevcut olan en yüksek DPS'lerden bazılarına sahip olan yıkıcı bir sürekli enerji ışını sunar. Ancak operatörler sürekli yangının hızla aşırı ısınmaya yol açtığının farkında olmalıdır. Parallax tüfeği gibi Quartz'ın performansı da çevresel sıcaklıklardan doğrudan etkilenir. Daha soğuk ortamlar daha uzun patlamalara izin verirken, daha sıcak iklimler çok daha hızlı aşırı ısınmaya neden olur. Kuvars SMG, Hathor karakollarında ve Hathor uzay istasyonlarında bulunabilir. FPS denge geçişleri Reaper, SMG tam hasar menzili 20'den 22,5'e yükseltildi. Hasar düşüşü şimdi 22,5'te başlıyor ve 35 M'de sıfıra ölçekleniyor. Karna minimum yayılma 0,1'den 1'e yükseltildi. Maksimum yayılma 5,5'ten 7'ye yükseltildi. Atış başına yayılma 1,37'den 1,8'e yükseltildi. Alt ateş mermi hızı bonusu 2,5'ten 1,75'e düşürüldü. 1500, 1050 keskin nişancılarla aynı hizada. Cesur silahın ateş etmek için daha yumuşak hissetmesini sağlamak için kafa kamerası sarsıntısı ayarlandı. Hasar 19'dan 21'e yükseltildi. Paramet tıbbi cihaz Paramet artık tabanca yuvasında kullanılıyor. Bu değişikliğin etrafındaki fikir yalnızca tıbbi tüfeği çıkarmayı kolaylaştırmak, çok aletliyle çakışmayan bir tabanca tuş bağlantısı kullanarak değil, aynı zamanda bir tabanca ile tıbbi bir cihaz arasında biraz daha fazla seçenek sunmaktır. Devamı 5. bölümde, daha fazlası için takipte kal. Görüşmek üzere uzay pilotu.